Merhaba arkadaşlar, Mor İncir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere nefis bir tarif paylaşacağım. Tahinli pekmezli kek. Yapımıyla oldukça pratik, çok çabuk, hemen bir çırpıda yapabileceğiniz, genelde evde bulabileceğiniz malzemelerle hiç sıkıntı çekmeden hazırlayabileceğiniz şahane bir kek. Gördüğünüz gibi büyük boy iki yüz, iki yüz elli milimlik su bardağı dolusu şekeri kaba aldıktan sonra arkadaşlar üzerine oda ısısında olan üç adet yumurtamı ilave ediyorum. Ve yumurtayla şekeri özellikle iyice kar gibi köpük köpük beyaz olana kadar çırpıyorum. Burada e, iyice beyazlaşana kadar çırpmak, e, köpürene kadar çırpmak çok önemli. Bu kekimizin daha kabarık olmasına yardımcı olacak. Gördüğünüz renge doğru gittiğinde ki e, yedi sekiz dakika en azından çırpmanızı tavsiye ederim. Kar gibi beyaz böyle köpük köpük olduğunda üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütü ilave ediyorum. Şöyle bir hafif gene kekimi karıştırıyorum. Üzerine e, iki buçuk su bardağına yakın un kullandım ama sizin ununuzun markasına, e, yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un ölçüsü değişebilir. O konuda dikkatli olun. Yani belki bazılarınızda üç su bardağı olacak, bazılarınızda iki buçuk su bardağından birazcık az olabilir. O nedenle kek kıvamı bildiğiniz kek kıvamına geldiğinde tamam demektir. Hemen üzerine bir paket vanilyasını ve iki pakette kabartma tozunu ilave ettim arkadaşlar. Onu da şöyle bir güzelce karıştırıyorum. İsterseniz unla birlikte de tabii ki bütün vanilya ve e, kabartma tozunu karıştırıp da e, güzelce tabii ki elekten geçirdikten sonra unu kullanmanızda fayda var. Ben unu ilave ettikten sonra da bazen e, sonra da e, kabartma tozunu ve vanilyayı ilave edebiliyorum. Ama dediğim gibi unun elenmiş olması, bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması oldukça önemli. Kıvama geldi. Artık gördüğünüz gibi tamamen bir boza kıvamından hafifçe koyu diyebilirim. Kıvamda kekimiz hazır. Şimdi keki kenara aldıktan sonra şöyle bir e, fırın tepsisini güzelce yağlıyorum, içini sıvı yağ, yağla, özellikle tepsinin kenar ve e, birleşim kısımlarını e, güzelce yağladıktan sonra kek harcımı tepsimin içerisine boşaltıyorum.
Gö- o kadar pratik bir kek ki hemen çayınız demlenene kadar çat kapı gelen misafirinize ya da sabah kahvaltınızı hazırlarken bile hemen çırpıp fırına atıp kahvaltıya bile kolaylıkla hemen hazırlayabileceğiniz oldukça besleyici. Çünkü içinde tahin ve pekmezi de kullanıyoruz. Gayet güzel bir kek oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Tabii ki her zamanki gibi kalıbımız, e, kek harcımızın olduğu kabımızı güzelce sıyırıyoruz ki hiçbir malzemeyi ziyan etmemeye çalışıyoruz. Şöyle bir tepsiyi bir iki kere yere hafifçe vuruyorum ki kabarcıkları çıksın, hava kabarcıkları diye. Üzerine gelişi güzel gördüğünüz gibi bir çay bardağı pekmezi şöyle bir gezdiriyorum kekin üzerine. Bir çay bardağı da tahinim var. Onu da gördüğünüz gibi dairesel şekilde gelişi güzel tepsimin üzerine gezdiriyorum. Tahini de güzelce bardaktan iyice kalanlarını da ziyan olmasın diye güzelce gö-, e, sıyırıyorum. En son ben üzerine bolca susam serptim. Siz isterseniz e, iyice ince çekilmiş ceviz serpebilirsiniz. Benim gibi sadece susam serpebilirsiniz. Ya da arzu ettiğiniz herhangi bir kuru yemişi de e, serpebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben e, daha pratik ve hızlıca hemen susam güzelce serptim. Susam da gerçekten çok yakışıyor bu keke arkadaşlar. Ceviz ve susam özellikle. Hemen üzerine susamını da bolca gezdirdikten sonra yüz seksen derece alt üst ayar önceden ısıtılmış olan fırınıma kekimi göndereceğim. Altı üstü nar gibi kızarana kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika. Fırına göre de belki beş on dakika değişebilir. Ee, kırk dakika civarında benim kekim nar gibi kızarmıştı. Altı üstü güzelce pişmişti arkadaşlar. Evet, önceden ısınmış fırınıma tepsimi gönderdim. Sonrasında da kekim piştiğinde gördüğünüz bu rengi ve bu şekli almıştı. Tahinleri de pekmezleri de görüyorsunuz üzerinde dalga dalga. Ee, gerçekten hem lezzetiyle hem dokusuyla puf puf da kabaran bir kek oluyor arkadaşlar. Hemencecik yapmak isterseniz bu keki mutlaka dediğim gibi denemelisiniz. Birazcık sıcaklığı, ilk sıcaklığı çıkıp ılınmaya başladığında daha rahat kesebiliyoruz. O nedenle birazcık bekledim. Hafif ılıdı, ılıyınca kekimi dilimlere ayırıyorum. İstediğiniz şekilde siz de dilimlere ayırabilirsiniz. İster üçgen dilimler yapabilirsiniz, ister kare şekilde küçük dilimler kesebilirsiniz. Hem oldukça bereketli de bir kek arkadaşlar.
Bayağı bolca kekimiz oluyor. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Şimdi kekimi dilimledikten sonra şöyle bir servis kasesine dilimlerimden çıkartıyorum ki daha yakından görebilin diye. Evet. Şöyle bir tabağa dilimleri çıkarttım gördüğünüz gibi. Şöyle elimle de bir dokusunu göstermek istiyorum. Aralarına böyle pekmezler ve tahinler sızmış bir şekilde dilimleri açtığınız zaman bile o da ayrı bir lezzet ve tat veriyor. Eminim birçok kişinin sevebileceği bir kek. Özellikle tahinden hoşlanan arkadaşlar için, pekmez ve tahin ikilisini sevenler için de bulunmaz bir tarif diyebilirim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zillerini açarsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıcakla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.
Bleeding, I keep.